Teknik resim arayüzüne baktığımızda burada görünüm komutları bulunuyor. Drawing Views bölümü bulunuyor. Buradan ekran görüntüsü alabileceğiz. Parçamızın ön görünüşünü, sağ görünüşünü ya da bir yansıtılmış görüntüsünü ya da kesit görüntüsü gibi görüntüleri buradan oluşturabileceğiz. Devamında Modify komutlarını kullanmak suretiyle çizmiş olduğumuz iki boyutlu nesneleri döndürme ve taşıma gibi işlemlerini gerçekleştirebileceğimiz gibi geometri bölümünde de klasik geometrik komutlar sayesinde bir eksen çizgisi oluşturma, bir merkez çizgisi oluşturma gibi komutları burada gerçekleştireceğiz. Dimensions bölümünde teknik resim komutundan, bir AutoCAD'den hatırlayacağınız ölçülendirme komutlarını kullanmak suretiyle burada ölçülendirme işlemleri yapılabileceği gibi text komutuyla yazı işlemleri yapılabiliyor ve semboller bölümünde de parça oluştururken, imalatını gerçekleştirirken gerekli yüzey işleme, kaynak gibi özellikleri buraya aktarabiliyoruz. Insert bölümünde de bir fotoğraf eklenmesi söz konusu ve table bölümünde de boş tablolar ya da içerisine nesnelerin özelliklerine göre eklenebilecek, örneğin bir part list, parça listesi gibi hazır listeleri bilgisayarımız içine dahil edebiliyoruz. Fusion içerisine ekleyebiliyoruz ya da output seçeneğini kullanarak çizimimizi dışarıya gönderebiliyoruz. Daha alt kısımda bakınız burada farklı drawing pencereleri oluşturabileceğimiz bölüm bulunuyor. Yani bir pencerede sadece bir tane teknik resim değil, birden fazla görünüş oluşturabiliyoruz. Birden fazla görüntü elde edebiliyoruz. Yine alt tarafında View bölümümüz bulunuyor. Burada ekran kaydırma için pan komutu, zoom bölümleri de mevcut. Buradan istediğimiz gibi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Bunun haricinde antet ve parça bölümümüz var. Bunlar unsur ağacında yer alıyor. Sheet Settings bölümünden ve Document Settings bölümünden bu ayarları gerçekleştirmemiz mümkün. Burada göreceğiniz üzere bir sheet bulunuyor. Bunun içerisinde bir ayar penceresi var. Bunun altında da yine başka bir pencere. Ne zaman değiştirebiliriz? Bu bölümdeki kalem işareti çıktığı takdirde değişiklik yapabileceğimiz anlamına geliyor. Kağıt boyutunu farklı bir boyuta getirerek kayıt işlemini gerçekleştirebiliriz. Ya da title block üzerinde bir değişiklik yapmamız mümkün. Burada istediğimiz gibi bir parçayı değiştirebiliriz ve üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Daha alt kısımda title block'u istersem üzerine çift tıklayarak editleyebilirim. Buradaki işlemleri, değiştirme işlemlerim bittikten sonra Finish Properties'e bastıktan sonra yine title block kısmını tamamlamış oluyorum. Burada title block'un yanında bulunan göz işaretine basarsam ekrandaki görüntüsünü de kapatmış olabilirim.